Evet hanımlar, herkese merhabalar. Kışlık efsane elbise modellerimizle karşınızdayım. Kalıbına, duruşuna ve kumaşına bayıldığım yine harika bir seri oldu. Kışlık bir kumaştır, yakından göstereyim. Ekose kumaştır hanımlar. Kalın ve tok bir kumaş, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Seyyar kemerimiz mevcuttur. Etek ucu yine hareketlidir. Şöyle duruşunu göstermek istiyorum sizlere. Çok güzel renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almış ve sizleri beklemektedir. Büyük beden hanımlarımızın da rahatlıkla kullanabileceği bir ürün olmuş. elli iki bedene kadar mevcuttur. Bu çok cici ve güzel duran elbiselerimiz için bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.
Seni benden alan kader, ölsem vermem yar. Yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası.